In the air tonight, take over your mind. Let it hypnotize. Feel it in your skin, slowly it begins. Like a drug so high.
Faruk.
Hadi.
Ne dedim? Haydi.
Aldım, ağzın bal yesin Önder.
Çabuk çabuk hadi.
Oo, harika.
Çekin videoya.
İyice az pompala pompala beline al.
Ben sana ne dedim?
Beline indir, beline indir.
Jigging desen, Selçuk abi.
Tamam, problem yok. Önder sen müthişsin ya. Oho.
Yürü!
Evet. Geliyor. Fazla büyük değil. 2 kilo civarı bir şey ama aldık yani balığı. Buraya kadar getirdik.
Mavi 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 bir
Evet.
Abi GTD.
şey.
GT.
Bluefin.
Bluefin.
Evet. Balığımız geldi.
Bluefin trevally.
Önderim. Ağzın bal yesin.
Senin telefonla benim öğrettiğim tarzda.
Bak şimdi
Evet.
Selçuk abi. Bak
Güzel çek, çok gözüküyor.
Yok yok, en dipten aldım.
Evet, şimdi jig merasına geldik. Jig merasında Şükrü attığı gibi zaten Şükrü, Tonton Şükrü at, çek Şükrü.
Yani bir 5-10 sarışlar aldım.
Tonton Şükrü.
Attı, aldı.
Alıyorum ben de, bakın seyredin.
Evet, şimdi Savaş Bey'i de izliyoruz.
Hı.
90 meters.
Evet.
Very good.
Ho ho.
Aa, şeyin küçüğü.
Fish on.
Fish on.
Aa, different, new species.
Different.
Crimson job.
İbrahimciğim süper.
3 tane var bak o şey.
Tebrikler. Attı ve çekti kaptan.
Oh, yordu beni.
Çekeceksin mi?
Yanındaki de
Harika bir balık aldı.
Boys, 90 meters.
Hop.
Tebrikler kaptan.
Aldın mı?
Çok güzel.
Oo, Şükrü abi de aldı.
Evet.
Very big.
Harika. Süleyman yine yaptı. Yemli jikle.
Bir tane de bende var ondan.
<laughs> Çok iyi.
And you can catch coral trout, the pink
Aynısından
Evet.
Yem taktın mı sen?
color group are big one.
Savaş da aldı.
Herkeste
Yem yok abi.
Bakalım.
aynı balık var.
Seyfettin Reis.
Göster abi Selçuk abi.
Yem yok, adamın hakkını yemeyin.
Kaptan ne yapıyorsun sen ya? Bir saattir bağırıp duruyorsun. Ha?
Abi.
Kakkoş.
Bağırıyorum bağırıyorum, kimse bakmıyor bana.
Kakkoş. Ne çekiyorsun öyle ya?
Balina balina.
10 kilo mu 20 kilo mu nedir böyle?
35 kilo.
Oo, kaptan var ya coştu ya. Jiking kaptan. Gökova'nın kralı. Evet, aynası geldi. Oo, oo, dev.
Bu ne lan?
Çok güzel ya.
Seyfettin abi ne aldın be yine?
Vay arkadaş ya.
Misinadan tut öyle kaldır.
Bırak bana. Heh.
Seyfettin abi benim jiglerle balığı götürüyor. Oo.
Oh, çok güzel, çok güzel.
Jigten tutsana, kaldır abi jigten tutup. Çok iyi be.
Seyfettin kaptan.
Vay vay vay. Önder.
Efsanesin.
Çok güzel.
Furuno furuno.
Hop aldı aldı aldı.
Evet, Süleyman da aldı.
Süleyman abi de aldı.
Bravo. Kalamayı kapat.
Oh.
Evet, kalamayı kapatalım. Dur sen.
Change, change, change from this side. Change, change. Go there. Go, go, go and change.
Go, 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 go.
Yes, yes. Change, change. Yes, yes.
Yeah.
Evet.
Almako Jack.
Oho, çok güzel bir balık. Bak adam alıştırmış kendilerine kuzuları.
Yok Almako. Almako.
Bu ne? Buradan İbrahim de aldı.
Aha kırmızı. İbo'nun balığını da göster abi.
Evet.
Kırmızı bir şey.
İbrahim de çekti. Oo, çok güzel. Oho.
Can I take this sir?
Evet, bravo İbrahim.
Yes.
125 meters.
Oh.
That's really nice. Cool one.
Bu arada
Sardine Glider. Çok güzel bir Almako Jack. Kuzumun akrabası.
hadi kaptan, hadi.
Ah.
Geliyor.
Çok güzel.
Zorlanıyor musun Süleyman?
Güzel, güzel balık. Abi iyi balık. Nasıl ama? Güzel görünüyor.
Sıkalım mı kalamarı biraz?
Yo yo iyi. Boş
Hadi Önder, sıra sende.
Ben yanlış mı yapıyorum anlamadım.
Alacağım.
Kaç gram senin ağırlığın? 150 gram veya 200 gram tak.
No, no, no. I will take a picture with jig.
Şükrü, Önder'i...
I will roast them tomorrow.
Çok güzel balık.
Oo çok iyi.
Evet. Önder'in jiki çok hafif galiba, alamıyor da. Hadi bakalım.
Eleğim şaştı lan.
Evet.
Savaş benim çiğ kapıyı çekmiş.
Bu da Savaş'ın balığı.
Ha yo, seninki güzel. Sir.
Ben yorum.
Hacı, hacı, come on. Now, just
Öyle yapıyorum abi.
focus the fish then.
Sen kalama alıyor ya, gidiyor.
Okay, great.
Yok gitmiyor gitmiyor. O kadar değil.
Geldi. Geldi.
Geliyor çekiyor.
Ha.
Oo, çok güzel. Parladı geliyor.
Bu da savaş.
Bu da kuzu, evet.
Evet.
Geldi.
Yo.
Geldi.
No.
Geldi. Faruk.
Oo, nerede balık aldı?
Gel gel gel. Ben yapamam abi, ben zorum.
Bravo. Ver.
Closer, closer, sir. Closer. Kepçe var mı kepçe?
Yapamam. Vurma.
Oo, çok iyi Önder bu balık.
Bu değişik bir balık ama.
One.
Evet.
Not zero, zero, one.
No. Aynen.
Kepçeyle mi aldın onu? Yok, elle.
İyi gel.
Come closer.
Evet.
Come closer.
Ne o? Aha.
Geldi, parladı.
Bu ne? Sarı.
Kaldır, fotoğraf çek.
Oo.
Oo, köpek balığı yemiş.
Oha!
Oha beyler. Bir ara diyorum ya, ne oldu bu? <laughs>
Let's check, let's check.
Onu da çek abi.
Arkadaş şuraya bak ya. Yolda gelirken
Bu ne abi, kaldır eline bir göster. Balığı yemişler.
biz o <laughs> yemişler.
<laughs> Her yer balık.
Benim telefondan da bir çekin ya.
Her yer balık. Her yer balık.
Şuraya bak ya.
Evet.
No, so let's keep checking.
Moment. Moment, sorry. Ah, perfect. Okay, you can release it.
Orospu çocuğu.
Evet, çok dur.
Evet.
Dur şöyle.
Onu geri alsak gelmez mi? Abi.
Ha?
Yaşarmış. Selçuk abi.
Type-C mi senin şey?
Taksi mi? Taksi.
Selçuk abi bir balık çekiyor galiba. Evet.
Sen de video. Geliyor inşallah. Deminkiler gibi.
Geldi mi sana?
Evet.
Ne gelecek bakacağız şimdi. Hadi bir tahminde bulalım.
Kaç kiloluk balık geliyor?
Kaç kiloluk balık geliyor? Ne geliyor?
Ben çıkarayım yeter abi. 5 kiloluk olsun.
Turuncuyu taktıktan sonra sadece
Hakikaten yoruyor ya Toto.
Ama o daha deminki var ya, yarın şeydi.
O daha büyük.
Evet. O yordu seni.
Kurtuldu.
Al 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 al. Aldım kaçtı be.
Oğlum geliyor sen.
Gel.
Hayır, Faruk'un balığı sana dolan.
Evet.
Evet, ayna gözükmesi lazım beyler.
Hayır.
Balık geldi.
Ha, geldi geldi.
Hayır. Hayır, benim altta
Hayır, ben aldım.
Sal abi.
Sal sal. Sal abi sen sal. Sal sal.
Ve bende balık var. Ben saldım.
Saldım, saldım hadi.
Ben saldım.
Al.
Sal, ben saldım. Sen sal.
Abi seninki bende galiba.
Evet, harika.
Ha, hepsi birbirine.
Harika. Abi aldı balığı.
200 metreden balık çekiyoruz. Ve büyük. Ve büyük, evet.
Çok iyi bir balığa benziyor.
Ben arkada iyi dururken iyiydi lan, ben sen çıkarttın iyice aşağı indim.
Bir damla yedim daha var.
Oh, bu ne be?
Bu tarafa doğru gel istersen, sen kafayı çevir. Geldi.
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 Oo.
Oo.
Güzel be.
Kırmızıların kırmızıların kırmızısı.
Çok iyi be.
Harika.
Your one is bigger than this.
Tebrikler abi.
Bigger than this.
Felaket kalam alıyor. Hadi.
Abi, abi, abi yere mi taktın?
Oh!
Balık mı?
Oh!
Bak bak, köpek balığı tuttu abi. Bak kaptan bile anlamıyor. Bak Selçuk abi. Ben ayakta.
Ah! Dibe mi taktınız yoksa? Ah! Ah! Geldi. Evet.
Göster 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 göster.
<laughs>
Bir dakika abi. Evet, artık dönüş yolundayız. Avımız bitti. GT'de avladık. Çok değişik balıklar avladık. Oldukça yorulduk ama bugün son günümüz. İstediğimiz avı yaptık. İstediğimiz adette olmasa da güzel avdı. GT'yi avlamak çok keyifliydi. Onun için Maldivlere kadar geldik. Şimdi bugün balık avcılığında son günümüz. Kalacağımız yere dönüyoruz. Yarın da Türkiye'ye dönüş var. Evet arkadaşlar, tropikal adadayız. Adada bugün son günümüz. Ne yapıyoruz? Bir keşif yapacağız. Son günümüzü adada böyle minik bir tur atarak geçiriyoruz. İnsan sayısı çok az. Maldivlerin toplam nüfusu 500 bin. Küçük küçük adaları var. O adalardan birindeyiz. Buradan işte GT avlarına gittik. Jig avlarına gittik. Oldukça güzel, keyifli anlar yaşadık.
Burada en tehlikeli şeylerden biri bu Hindistan cevizi ağaçları. Altından geçerken çok dikkat etmek gerekiyor. Ceviz düşüp ölen insanlar oluyormuş. Buralarda tsunami'den sonra bazı adalar tamamen boşaltılmış. Bu Endonezya'da olan bir tsunami vardı. Buraları da etkilemiş. Dün gitmiş olduğumuz yerde de öyle bir terk edilmiş yer vardı. Şu anda basmış olduğumuz kum değil bunlar arkadaşlar. Bunlar mercanların zamanla un ufak olması, yani mercan bunlar hepsi. Kum değil. Aynı kum gibi duruyor ama kum değil, mercan. Adanın ayrı bir bölmesine geldik. Bir tekne batmış. Buralarda ada döndükçe işte açıkta deniz patlıyor. Taraf süt limandı. Burada ise müthiş dalgalar var. Bu biraz tropikal gezi oluyor. Sizlere adayı da göstermek için böyle dolaşıyoruz. Sadece balıkçılık, tekne, olta değil. İşte en azından çok değişik bir topraklara, çok değişik bir ülkeyi gezmiş görmüş oluyoruz. İnsanlar burada çok huzurlu, çok rahat yaşıyorlar. Ekonomik sıkıntıları yok. Çünkü çok büyük giderleri yok. Yani doğalgaz diye bir sorun yok. Burası hep sürekli sıcak. Güneş enerjisi her şeyde kullanılıyor biliyorsunuz. Elektrikte, su ısıtmada vesairede. O yüzden iyi yani. Tuttukları balıklar kıymetli balıklar. Onları değerlendiriyorlar. Sebzeler, meyveler bunlar gayet güzel. Denizde koruma altında, yani tuttuğumuz mesela GT'leri kesinlikle aldırmıyorlar. Tutup bırakıyorsun. Her yer resif olduğu için çok fazla balık çeşidi var. Çok zengin yani. Meraları çok zengin. Gayet mütevazi bir topluluk. Çok sakin, huzurlu bir ada. Maldivlere tatil yapmak isteyen arkadaşlar Travele şirketiyle gidebilirler. O bize vesile oldu. Her şeyimize ilgilendi. Hatta bir sorun yaşamayalım diye Şükrü Bey kendisi de geldi, firmanın sahibi. O da balıkçılık hobisi olduğu için bu konuda çok destek verdi. Sağ olsun. Keyifli bir seyahatti bizim için. Evet, dönüş yolundayız. Harika manzara eşliğinde, tropikal bir ansızın yağmurlar yağıyor.
Burası da aktarma yaptığımız havalimanı KCL, Kahlenberg 36 Years of Service havaalanımız burası. Karşısı deniz. Çok sakin, çok mütevazi bir hayat var burada. İnsanlar mutlu, hiçbir stres yok. Stressiz bir hayat yaşıyorlar. Herhalde stres sadece bize ait bir duygu. Çok sakinler. Yeşilliği zengin. Arkadaşlarımız da oksijen alıyorlar. Güzel bir balıkçılık sona erdi ama keyifli bir arkadaşlık vardı. Evet. Dönüş yolundayız.
10.000 TL'ye beni çıkıyorum şeylere.
Ne diyorsun Faruk? Nasıl geçti?
12.500 lira.
Demin söyledim abi.
10.000 lira nasıl verdiler piyasa?
Sanki 30 dakika önce şuradan geçmişiz gibi.
Değil mi?
Vallahi.
Cennette gibiyiz değil mi? Ne diyorsun Önder?
Çok iyi fiyat vermişler.
Nasıl bir yerde?
Doğa harikası. Yeşilin ve mavinin her tonunun olduğu bir yer.
Çok iyi fiyat.
Çok keyif aldık. Avdan da çok başarılı çıktık.
Beraber abi Selçuk abi için.
Keyifliydi.
Önümüzdeki abi.
Sen ne diyorsun Süleyman'cığım? Nasıl geçti yolculuğun, seyahat?
Abi harika vakit geçirdik. Harika bir av. Vallahi çok keyif aldım. Yani avdan ziyade arkadaşlar da çok iyiydi.
İyiydi diyorsun.
Ortam çok iyiydi.
Bundan sonraki durağımız İbrahim Bey.
Maldivler çok iyiydi.
İbrahim Bey Türkiye'de Orkinos avının kitabını yazan adam.
Evet. Her zaman beklerim abi.
Önder, Faruk, böyle birlikte inşallah bir gün sana geleceğiz.
Gelin gelin abi, beklerim.
Sen müsait olduğun zaman, balık müsait olunca bundan sonra İbrahim'le olan Orkinos avımız olacak.
Ben her zaman müsaitim size. Hiç sıkıntı yok.
Herkese selamlar. Şimdi aktarmayı yapıp Maldivler, orada biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra da inşallah Türkiye.
Hadi.
Hadi bakalım inşallah. Uçaktan da iniyoruz. Şimdi Maldivlere indik. Maldivler havaalanındayız. Şöyle etrafı göstereyim size. Yerel halkın içerisindeyiz. Burada da bir balıkçı mağazası gördük. Onu gezeceğiz. Bakalım. Çok güzel. İç küçük malzeme, öteki malzemeler iri.
Süslü popperlar.
Abi bu ülkede yoktur o.
Strike Pro'nun Türkiye'de olmayan modelleri, popping modelleri. Kalamar için kalamar zokaları, çelik telli ahtapotlar. Yeni bir balıkçılık mağazasına girdik. Burada biraz daha kaliteli ürünler var. Shimano'nun kamışları var. Shimano makineler var. Stellalar. Stellalar, Twin Power'lar.
Küçük mikro
Evet. Daha çok iri balıklar için
Şunun fiyatını sorsana ya.
güçlü makineleri var.
Ben bir kartımla almayı deneyeyim ya.
Jigler var.
Kredi kartı geçiyor mu burada?
Shimano'nun jigleri var. Atol'da kendi markaları galiba. Shimano'nun taklitini de yaptırmışlar.
Normal ziraatın kredi kartı geçiyor mu burada?
Derin suların ağır jigleri. Derin sularda bu jigler çok güzel iş yapıyor. Mustad'ın ürünleri var. Rapala'nın ürünleri var. Genelde sırtı Rapala'da. Gayet güzel yani. Mola vermişken şöyle bir su molası dinleniyoruz. Mağazayı gezdik. Arkadaşlar burada motosiklet herkesin kullandığı bir vasıta. İnsan sayısından çok motosiklet var. Her yer motosiklet. Herkes motosiklet kullanıyor. Görüyorsunuz bayanlı, erkekli. Kask kullanma herhalde zorunlu değil. O da tahminim hız yok. Hız yapacak bir yer yok. İnsanlar kurallara uyuyor. Kimse anormal bir hareket yapmıyor. Tahminim kaza da yoktur. Çoğu kişi motosiklet kullanıcısı olduğu için otomobillerin tacizine de uğramıyorlar. İşte yaşlısı, hastası, kadını, erkeği, kızı, herkes motosiklet kullanıyor. Sebze pazarını gezdik, balık pazarını gezdik, balıkçı mağazalarını gezdik, adaları gezdik, balık tuttuk. Herkese Maldivler'den selamlar.